Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Özel ırk lepistes üretimine başladık diye. Özel ırk lepisteslerimiz geldi. Şu an arka tarafımdalar. Onları şu an göremiyorsunuz. Videonun sonunda onları kısa bir videoyla size göstereceğiz. Burada transgenetikler, melekler zaten biliyorsunuz artık. Deniz akvaryumu, aksolot, her şey yolunda ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün lepisteslerimize yavruluk akvaryum yapıyoruz. İki tane 30'a 30 derinlik, uzunluk, genişlik 30'a 30 bir yavruluk akvaryumu yapacağız. Yavrularımız burada büyüyecek. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bugün de büyük bir sürprize geldim size. Şöyle 1 metre 1 metre 10 santim uzunluğunda 50 santim genişlik, 45 derinlik bir akvaryum kurduk. O akvaryum nerede? O akvaryum evimizde değil. Terasımızda odamız var yukarıda. Terasımıza kurduk o akvaryumumuzu. Onda kedi balığı ve vatoz besleyeceğiz. Kedi balıkları biliyorsunuz akvaryumda 1 metreyi 80 santimi rahat çabuk büyüyen bir balık. Onu görsel amaçlı besleyeceğiz. Yukarıda lepistes, özel lepisteslerimizin anaçları babaçları olacak. Onlarla birlikte duracaklar. Bir tarafta anaç babaçlar duracak bölmeli akvaryumda. Bir tarafta da 1 metre 10 santim uzunlukta kedi balığı ve vatoz balığını büyüteceğiz. Onlardan da ilerleyen günlerde videolar gelecek. Bu kurduğumuz yavru lepistes akvaryumunu ise alt rafa alacağız. Buradaki akvaryum yukarıya terasımıza çıkacak. Yavrularımız bizimle burada büyüyecek. O zaman akvaryum yapım aşamasına geçelim. Bunları size göstermek istedik. Şu an anaç balığımızın bir tanesi yavrulukta. Sanıyorum ki kısa bir zaman içerisinde yavru alacağız. Yavrularımız olduğunda size videolar gelecek. Lepistes üretim serisinden akvaryum kurulduktan sonra yavrular geldiğinde gelecek. Yeni lepistes ırklarımız gelirse onlardan video gelecek. Bu şekilde bir yandan deniz akvaryumu serisi, bir yandan balık besleme derken bu şekilde içerik üretmeye çalışıyoruz. O zaman lepistes yavru akvaryumumuzu yapım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk L biçimini çıkarttık. Diğer L biçimini de yapıştırdık mı akvaryumumuzun şablonu ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, kısa bir süre içerisinde ilk yavruluğumuzu oluşturduk. 30'a 30 ilk yavruluğumuz oluştu. Şimdi ufak bir rötuşlar var. Ufak bir rötuşlar var şimdi. O rötuşları yaptıktan sonra diğer akvaryumumuza geçeceğiz. Ben ufak rötuşları yapıp tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, diğer akvaryumumuzun rötuşlarını yaptıktan sonra balkona koyduk, kurutmaya bıraktık. Şimdi ikinci akvaryumumuza geçiyoruz. İkinci akvaryumun yapım aşamasını sizlerle. Evet arkadaşlar, Lepistes yavruluk akvaryum yapımında ikinci akvaryumumuzu da kurduk. 30'a 32 tane akvaryumumuz oldu. Artık yavrularımızı bekliyoruz. Bunların rötuşlarını da yapayım. Kapanış için tekrardan ekran karşısında geri geleceğim.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videomuz birazcık evet müzik ağırlıklı oldu. Hızlandırılmış müzik ağırlıklı oldu ama bu videomuz da böyle olsun. İki tane lepistes yavrularımızın büyüyeceği akvaryum kurulumunda sizlere de göstermek istedik. Dediğim gibi videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Instagram adresim aşağılarda yazıyor. Oradan da takip edip destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bana destek olursanız sevinirim. Şimdi kısa bir video lepistes görüntülerden alalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.